Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı günler. Bugün bu harika bardak altlığıyla bayıldım ben. Çok keyifli, örmesi de çok keyifli. Çok da şirin duruyor. Şuna baksanıza. Kupanın her tarafından güller taşmış gibi. Çok şirin, çok beğendim ben. Şimdi bunun yapılışını anlatacağım arkadaşlar. Kahverengiyle öreceğim. Bu sefer gülleri sarı yapacağım. Yine yaprak kısmı yeşilden olmuş olacak. Hemen başlıyorum arkadaşlar. Başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Hemen başlıyorum. Şimdi 5 zincir çekiyorum arkadaşlar. 5 tane zincir çektim. İlk zincirimin içerisine kaydırma yapıyorum. 3 zincir çekiyorum. Bu benim ilk trabzanım olacak arkadaşlar. Şimdi bunun içerisine 12 tane tekli trabzan yapıyorum. Tekli trabzan neydi? Tığ üstü alıyorduk. 3 tane zincirin ikisini bir, ikisini bir çıkarıyorduk. 2 2 çıkardığımız trabzanımıza diyorduk. 10'dan 12 tane yapacağız. Yani bu boyda yaptım ben, yeterli olur diye, ama daha geniş olmasını istiyorsanız arkadaşlar bir sıra daha gidebilirsiniz. Ya da şu an 12 yaptığım trabzan sayısını 14 ya da 16 yapabilirsiniz. İkisi de farklı açıdan bir çözüm. Yani bunun sayısını artırırsınız. Sıra şurada 1, 2, 3, 4 sıra gitmişim ya. 4 sıra sabit kalır ama miktarı, trabzan miktarı arttığı için daha büyük olur. Yani ben olsam öyle yaparım. Hani daha büyük olmasını istiyorsanız o yöntem daha mantıklı. 2, 4, 6, 8, 10 oldu. 11, 12. Ben buna eş olsun diye aynı boyda yapacağım arkadaşlar. 3 zincir çektiğim kısma hemen şu tepe noktasına arkadaşlar şöyle kaydırma yapıyorum. Şimdi 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Aynı yere bir tane daha batıyorum. 2 ikili bu sırada arkadaşlar her bir trabzan üzerine iki defa batacağız. Bunu unutmayalım. 12 24 olacak. Yuvarlak motiflerde hep aynı yöntem izleniyor. Şimdi 12'yi 12 24'e çıkaracağız. Yani orta kısmını siz hangi renk düşünüyorsanız, ben mesela siyahla yapmayı bir düşündüm. Çünkü siyahla gülleri de kırmızı olunca çok tatlı durur diye, ama ekranda çok anlaşılır durmayacağı düşüncesiyle farklı bir renk tercihine gittim. Ama siz kendiniz için örüyorsanız, yani istediğiniz herhangi bir renk, hangi renk canınız çekiyorsa ya da elinizde hangi renk varsa. Bakın ikinci sıramı tamamlıyorum. Toplamda 4 sıra yapacağım arkadaşlar bunu.
Burada bir zorluk yok. O yüzden ben normal örüyorum. Sizin de ördüğünüzü düşünerek devam ediyorum. Evet, sona geliyorum. Şimdi ikinci sıramın sonuna geldim. Şurada hemen 3 zincir çektiğim kısma yine kaydırma yaptım. Yine 3 zincir çekiyorum bir üst sıraya çıkmak için. Aynı yere bir tane daha tekli trabzan yapıyorum. Şimdi bir tek bir çift gidiyoruz arkadaşlar. Trabzan üzerine bir tane yaptım. Bir sonrakine geçtim. Buna iki tane. Bir sonraki bir, bir sonraki iki. Tek çift oynuyoruz arkadaşlar. Böylece hem genişletiyoruz yuvarlağımızı hem de büzüşmesini ya da böyle potlu durmasını engellemiş oluyoruz arkadaşlar. Bakın tek çift olarak ilerliyorum. Bazı sehpalarda bu tarz bardak altlıklarına gerçekten ihtiyaç var. Mesela şu an önümdeki sehpa gibi en ufak bir leke kalıcı ize dönüşebiliyor. O yüzden bunları kullanmanızı tavsiye ederim. Hem şık duruyor görsellik açısından hem de işe yarıyor. Evet, sıra sonuna yaklaşıyoruz. Evet. Şimdi tekrar 3 zincir çektiğim kısma kaydırma yapıp bir üst sıraya çıktım arkadaşlar. Bu benim son sıram ve buraya bir tane daha trabzan yaptım. Şimdi bir tek, bir tane daha tek ve şimdi çift yapıyorum. Yani iki tek bir çift bu sırada arkadaşlar. Bir tane yaptım. Bir tane daha. Şimdi iki tane. Daha büyük yapmak isterseniz 3 tek bir çift olarak ilerleyeceksiniz. Daha büyüğünü siz bilirsiniz. <laughs> Ama yani farklı iplerle, daha ince iplerle runner yerine de yuvarlak olarak masa ortasına düşünülebilecek kadar güzel bir model. Çok beğendim gerçekten kenarını. Bu şekilde bu sırayı bitireceğiz arkadaşlar. Şimdi çiftli sıraya geldim.
Ben bitireyim geleyim. Sıra sonuna geldim arkadaşlar. Hemen 3 zincir çektiğim kısma kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Şimdi hemen şuradan ipimi gizliyorum şurada. Şöyle dışarıdan sokağın gürültüsü geliyor olabilir. Özür dilerim. Çöpçüler konteynerleri alıyor. Şimdi evet, orta kısmımızı yaptık. Şimdi sıra yeşilde. Yeşil kısmı da oldukça kolay ve çok hızlı ilerliyor. Hemen ipimi sardım. Hemen şöyle başlangıç yaptım arkadaşlar. Herhangi bir yerden hemen ipimi sabitledim. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tığ üstü aldım. Aynı yere bir daha battım. Tığ üstü aldım. 1, 2, 3 tane 2 tane atladım. Üçüncünün içerisine uzun böyle birazcık gevşek ördüğüm bir trabzan yaptım. 3 zincir çektim. Aynı yere aynı şekilde. Bu sıradaki bütün trabzanları böyle eliniz ferah olsun, gevşek olsun arkadaşlar. Tığ üstü alıyorum. 1, 2, üçüncünün içerisine 3 zincir çekiyorum. Yuvalar oluşturuyorum arkadaşlar. Gülleri buraya yapacağız çünkü. Tekrar 1, 2, üçüncüye geçtim. Nasıl yapıldığını anladığınızı düşünüyorum. Tığ üstü al, arada zincir çekmiyoruz. Tığ üstü alıyorum. 1, 2, üçüncünün içerisine trabzanımı yapıyorum. 3 zincir çekiyorum. Aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. Tekrar bu sıranın hepsi böyle ilerleyecek arkadaşlar. Yani böyle V şeklinde yuvaları yaparak bir sonraki yapacağımız güllerin hazırlığıyla geçiyor. Gördüğünüz gibi gayet kolay ama görsel olarak harika duruyor. Yeşilim de çok canlı. Biraz daha belki yeşil tonları ile ilgili biraz problemim var şu aralar. İstediğim tonda yeşiller tam böyle bulamıyorum yani. 1, 2, şurada.
Ya çok canlı ya çok mat. Böyle daha güzel yeşiller elimde olsa daha iyi olacak ama nasip. Evet, sona yaklaşıyorum arkadaşlar ve gül yapımına geçeceğiz. Evet, 1 2 sonuncuya geldim. Şimdi buradaki ilk halkamın içerisine kaydırma yaptım. Bir zincir çektim. Yeşilli işimiz bitti. Şöyle elimizle bir düzeltelim birazcık. Şöyle bir şekil verelim. Evet, şu ipimizi de bir gizleyelim. Bakalım sarıyla nasıl olacak güllerimiz. Yani güzel olacağını tahmin ediyorum ama ne kadar güzel olacak işte o kısım önemli. Şimdi ipimi hemen şöyle sabitledim. Şuradaki V'lerin arkadaşlar şu boşluğa değil de şu 3 zincir çektiğimiz kısmın içerisine ipimi sabitliyorum. 3 zincir çekiyorum. Trabzanlarınızı uzun tutmaya çalışın arkadaşlar. Daha güzel görünüyor. İsterseniz ikili trabzan da yapabilirsiniz. Tekli trabzan yapmak istemezseniz. Şimdi 3 zincirimi birinci trabzan saydım ve bunu 6'ya tamamlayacağım arkadaşlar. Yani 6 tane trabzan olacak burada. Tamamladım. Çıkarıyorum tığımdan. Şuradaki ilk başlangıç olan kısmın içine giriyorum. Şöyle elimle hafif tutuyorum. Çok sıkmayacak şekilde buraya bağlantısını yaptım. Şimdi 1 2 3 zincir çektim. Bu boşluk var ya, şuradaki yuvarlak oluştu. Onun içerisine bir pimpirik yaptım. Yani sık iğne yapıyorum. 3 zincir çekiyorum, aynı yere bir sık iğne. 3 zincir çekiyorum, aynı yere bir sık iğne. Bu gül formatına dönüştürüyor bunu. Şimdi buradan şu ortada zincir çekmediğimiz kısım var ya, ikisinin arasındaki. Oraya çok gevşek sıkmadığımız bir sık iğne yapıyorum. Tığ üstü alıyorum. Bir sonraki 3 zincir çektiğim kısmı şu V'nin içerisine giriyorum. Ve yine böyle uzun bir şekilde yaptığım 6 tane tekli trabzanımı yapıyorum.
Yine çıkardım. Şuradaki dedim ya çok sık olmayan bir sık iğne yapıyoruz diye. Onun hemen yanındakinin içerisine tığımı sokuyorum. İpimi buradan alıyorum. Elimle şöyle hafif tutuyorum ve zincir çekiyorum. 3'e tamamlıyorum zincirimi. Şu boşluğa, oluşan boşluğun içerisine 3 tane zincir çekip sık iğne. 3 zincir çekip yine sık iğne. Bakın güllerimiz oluşmaya başladı. Hemen yine yan tarafa geçiyorum. Hemen buraya yine bir sık iğne yapıyorum. Yine tığ üstü alıyorum ve buraya 6 tane tekli trabzan yapıyorum. Çok kolay arkadaşlar. İnanın çok kolay. Ama bir o kadar da güzel. Yine bakın şuradaki sık iğneme değil onun yanındakine şu şekilde birleştiriyorum. 3 zincir çekiyorum. Ve yine bu boşluğun içerisine bunları sık iğne şeklinde pimpiriklerimi yapıyorum. Yine yan taraftakine geçtim. Yine aynı şekilde arkadaşlar bütün bu boşlukların içerisinde bu şekilde ilerleyeceğiz. Şöyle göstereyim bir. Görüyor musunuz? Ne kadar tatlı. Sarı renk de çok tatlı durdu. Kırmızı da çok şeker. Arkadaşlar ben bunu tamamlayayım. Siz de tamamlayın. Buluşalım. Arkadaşlar son çiçeğimdeyim. Son gülümdeyim. Hemen şöyle arkadan yine birleştirdim. 3 zincirimi çektim. Yine pimpiriklerimi yapıyorum. Sarıyla da harika durduğunu düşünüyorum. Şimdi hemen şuradaki sık iğnemi yaptım. Şuradan hemen birleştirmesini oraya kaydırmayı yaptım. Bir zincir çektim. İpimi kestim. Hemen ipi gizleyeyim arkadaşlar. Sonra nasıl olduğuna beraber bakalım. Ben şöyle elimizle düzleyelim. Çok şirin. Evet. Umarım benimle birlikte örmüşsünüzdür bu harika şirin modeli ve kullanışlı güzel olan bu modeli beraber örmüşüzdür diye umuyorum. Ördüyseniz arkadaşlar fotoğraflarını Instagram'dan benimle paylaşırsanız mutlu olurum. Videoyu buraya kadar izlediyseniz lütfen yorum ve beğeni yapmayı ihmal etmeyin. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.